Efendim yeni Mehdi ile ilgili hadisler bakıyorduk. Bunlardan birkaç tanesini söyleyeyim. İmam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi güçlü 30 yardımcısıyla o yalnız değildir. 30 tane yardımcısından bahsediyor. İlim yönünden güçlü.
Maşallah.
30. Çok manidar.
Maşallah.
El Bihar, Al Bihar 52. 52'ye 153. El sayfa El Mehdiye'den seçme dualar. Sayfa 49.
Maşallah.
Efendim. İkinci bir tane daha hadis var gene. Hazreti Mehdi'nin parlak giysiler olacaktır. Hazreti Mehdi'nin parlak giysiler olacaktır.
İnşallah.
El Kudüs kandilinden, yani bulunduğu yerden, bak El Kudüs kandilinden ışık yayacaktır. Yani ilim yayacaktır diyor.
İnşallah. Maşallah.
Bu hadis.
Maşallah.
Bakın El Mehdi parlak giysiler olacaktır. El Kudüs kandilinden ışık yayacaktır. Yani kutsal olan çevresinden, yerinden diyor, kandilinden ışık yayacaktır inşallah.
İnşallah. Maşallah.
El sayfa El Mehdi'den seçme dualarda yine sayfa 65 Kifayetul Athar 158, El Bihar 36. Evet.
İnşallah.
Bu.